Kuzey, sen Thomas'ı izlemiyor muydun anneciğim? Ne zaman buraya geldin? Aa, hem, hem müzik dinleyip hem de Nerf'le mi oynamaya başladın şimdi de?
Atıyorum.
Ama oradan mı takılıyor anneciğim ya? Olmuyor. Biz onu yapamıyoruz. Kuzey şu an uğraşıyor. Ama ters taraftan mı arabayı koyuyor? Nasıl? Evet, oradan giriyor araba. Sanırım çekemiyor.
Ana, bir içeri.
Çekemediği için mi olmuyor? Evet.
Anne.
Annem.
Bak girdi.
Evet, girdi mi?
Evet.
Evet. Kuzey düdük takmış boynuna, kulaklık takmış kulağına sana. <laughs> Müzik mi dinliyorsun sen?
Evet.
Hem müzik dinliyor, hem Eti Kraks yiyor. Aynı zamanda da Nerf'le oynamaya çalışıyor. Kuzey'in işi çok. Kıvanç, kardeşine yardım eder misin?
Hemen geliyorum.
Peki, bekliyoruz. Sen de bu arada krakerlerini ye anneciğim, olur mu? Evet Kıvanç'cığım, kardeşine yardım eder misin? Şu Nerf'ü bir takalım yerine.
Kuzey bak, buraya basacaksın.
Evet.
Buraya.
Ama çekmesi gerekmiyor mu abisi?
Ama dö- düğmesi böyle kalması gerekiyor bak. Dur.
Evet, abin sana bir tane göstersin Kuzey. Kuzey, müzik mi dinliyorsun anneciğim? Demet Akalın mı çalıyor? Evet, Kuzey müzik dinliyor.
Havaya açacağım.
Evet. Aa, öyle de dinleniyor mu ya?
Havaya açacağım ben.
Kıvanç'cığım, sen şimdi bize yo, onun bir tane orada par- şeyi var.
Anne ıslanıyorum bir rüzgar.
Oradan attırır mısın? Ama uzaktan yapılmıyor mu o Kıvanç?
Evet, uzaktan yapılıyor ama ben size bir tane örnek yapıyorum.
Kuzey biraz kıyıya çekil, abin yapsın bir görelim.
O yüzden o yüzden böyle de yapabilirim.
Kıvanç'cığım, şu an kardeşin kulaklıkları kırmak üzere. Bence önce onu onu takar mısın? Kuzey, o ters değil annem, düz takılıyor. Kıvanç bu arada Nerf'te arabayı attı ama biz kaçırdık çünkü Kuzey'in kulaklıklarla oynamasını izliyorduk.
Kuzey,
Evet. Tamamdır. Kuzey müzik dinlemeye ve Eti Kraks yemeye devam ediyor. Hadi Kıvanç, sen bize yap bakalım nasıl oynanıyor bu Nerf'le, bir kere görelim.
bunu böyle takıyorsun.
Evet. Sonra geri çekiyorsun.
Böyle.
Ama biraz uzaktan at ki bakalım nasıl geçecek. Git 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 uzağa, biraz uzanarak atıyorsun ya sen. Öyle dene, biz görelim nasıl oluyor. Hmm, araba fırlayacak şimdi çocuklar. Wow, araba takla attı. Evet, araba takla attı. Kuzey çok da umurunda değil şu an. Evet ama o da başladı. Arabasını koydu ve oynayacak şimdi. Evet, müzik de dinliyor bu arada. Çok seviyoruz biz çünkü müzik dinlemeyi. Evet çocuklar.
Anne
Girmiyor mu? Yine girmedi. Evet, abisi şimdi yardım etti. Kıvanç verir misin bir kez de Kuzey atsın?
Tamam.
Hadi bakalım, abin hazırladı Kuzeyciğim. Şimdi sıra sende.
Düğmesine basman gerekiyor.
Tamam, abi onu çekti.
Altta bir tane düğmesi var.
Sen şimdi alttaki düğmeye bas ve araba fırlasın.
Ha, bir de buna basması gerekiyor.
Göster o zaman elinle. Ya da birlikte yapın, olur mu? Hadi bakalım birlikte yapın. Nerf gücü ve evet arabamız uçtu. Son bir kez daha yapalım. Hadi bakalım. Ama bunlar çok seviyorlar ya. Şu Crocs'ı nasıl yiyorlar bakın. Aldık. Evet. Hadi bakalım Kuzey. Bir kez daha arabamızı takalım. Takalım yerine. Önce önce çekmemiz gerekiyor. Evet. Önce çekmemiz gerekiyor ve daha sonra Kuzey bak abi atıyor.
Üç, iki, bir.
Başla. Evet çocuklar, bu oyun çok zevkli. Bu oyuncakla oynamak gerçekten çok zevkli.
Neden öyle koydun?
Kıvanç ve Kuzey oynamaya devam ediyorlar.
Öyle koyarken.
Kuzey yine bir şeyleri karıştırıyor orada bakalım. Ama öyle ters olmadı mı anneciğim? O şu an ters gibi. Evet, bu şekilde düz. Aynı zamanda bir şeyler yiyoruz. Yerlere kırık dökülüyor. Aynı zamanda oynuyoruz ve Kuzey aynı zamanda müzik dinliyor çocuklar. Evet.
Dur.
Çekti abisi ve tekrar arabayı koydu.
Koyamadım.
Koyamadı içine. Koymak için de uğraşmadı. Evet. Şu an hep yaramazlık peşinde. Terse çeviriyor.
Ne koyarsan?
Oraya koyarsak olur mu?
Ne koyarken değiştireceğim.
Peki tamam. Evet, araba uçtu ve Kuzey'in yanından geçti. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kuzey görüşürüz de.
Al burada.
Kuzey. Kuzey görüşürüz. Kuzey duymuyor çok çünkü sesli müzik dinliyor. Görüşürüz çocuklar.